Yazdığında onu henüz parti kurulmamıştı.
Parti kurulmazdan 14 gün, 15 gün önce bileydi.
Parti kurulmadan 14 gün önce.
Kurulmadan 20 gün önceydi herhalde. Yani ayın 22'sindeydi. Parti ayın 24'ünde, 14'ünde kuruldu.
Evet.
Evet.
14 Ağustos.
Evet. Dinledim toprağı, dağı ve taşı. Kurtlar, kuşlar artık Tayyip diyorlar. Bakın Türkiye'mde tutmuş aşı, çocuklar da artık Tayyip diyorlar. Adım adım cadde başı köşeler, su içtiğim bardak ve şişeler, geçtiğimiz yollar, orman meşeler, ağaçlar da artık Tayyip diyorlar. Uyanınca çocuk ana demeden, meleyen kuzular sütü emmeden, bülbüller şafakta gülün ermeden, goncalar da artık Tayyip diyorlar. Aldığım her soluk, verdiğim nefes, şehirde, köylerde sorduğum herkes, ne saklı ne gizli, açıkça bir ses, rüzgarlar da artık Tayyip diyorlar.
Rüzgarlar da artık Tayyip diyor.
Rüzgarlar.
Anladım.
Bu hangi çocuğuna geçti abi bu kabiliyet?
Şiir kabiliyeti.
Hangisinde var? Bunu yazma çizmişi.
Diyor ki bu kabiliyet şiir işi, yazma çizme işi diyor hangi çocuğuna geçti diyor senden diyor.
Hadi be.
Öyle.
Hadi be.
Sayın Bakanım da onu bekliyor yani.
Cevabını
Sorunun içerisinde.